Vallahi berbat bir karar bence.
Hiç de tasvip etmiyorum. Türkiye daha güzel şeyler yaşamalıydı.
Bu davada burada bitmez diyor Meral Akşener ve bitmeyecek de, bu devam edecek.
Şimdi bunun istinatı var, Yargıtay'ı var, Avrupa İnsan Hakları var. Bence geri döner.
Vazgeçmez AK Parti'den milletimiz. Ha bu kadar da kazık gitse yine vazgeçmez.
İmamoğlu hangi vardı? Şey, Refah Partisi değil mi? Dine düşman mı onu söyle.
İmamoğlu'na açılan ülke gündemindeki hakaret davasının sonuçlanmasının ardından biz de vatandaşlara bu kararla ilgili düşüncelerini sorduk. İzleyelim.
Siyasi bir tutuklamadır bu. Yani rakibini betraf etmedir. Hakim ve savcılara dikkat etmek lazım. Siyasi hakim ve savcılarımız çok var maalesef. Yani bu gibi durumlarda gerçekçi bir adaleti temsil eden bir mahkeme söz konusu olması mümkün değil. Ne bekleyecektik? Burada suç unsuru yok aslında. Konuşulana iyi analiz ettiğimiz zaman İçişleri Bakanı Sayın Soylu'nun konuşması üzerine yapmış olduğu bir konuşmaydı. Yani bunun Yüksek Seçim Kurumu'yla hiçbir alakası yok aslında. Ama tabii ki önemli bir kişiyi ekarte ettiler diyelim. Yani bir taşla iki kuş vurdu A K P burada aslında. Yalnız şu var, Ekrem İmamoğlu'nu kendi elleriyle Cumhurbaşkanı yapacak AK Partililer maalesef. Erdoğan'ın başına gelen, Erdoğan ona aynısını uygulama yapıyor. E, hapis cezası aldı, geldi çıktı, bu şarkı burada bitmez dedi. E, bu davada burada bitmez diyor Meral Akşener ve bitmeyecek de, bu devam edecek.
Doğru değil. Hiç de tasvip etmiyorum. Türkiye böyle şeylerle yaşaması da doğru bir şey değil. Türkiye daha güzel şeyler yaşamalıydı. Tut ki onlara yapıldı. Söyleyen kelimenin anlamı ne? Bu kadar küçük bir kelimeyi büyütüp de deve yapmanın bir mantığı yoktu ki. Yoktu.
Bu siyasi bir karar oldu. Haliyle belli. Yani iki bin on dokuzda Süleyman Soylu'ya söylenen bir lafın H S K'nın üstündeymiş gibi gösterilmesi çocuk oyuncağı, bunu herkes biliyor. Ben onanacağını zannetmiyorum çünkü bunu onalmasını kendileri istemeyecekler. Kararı geri çekeceklerinden eminim. En azından istinattan geri dönecek. Ama bana söylesen Türkiye'de bir kahraman yarattılar. Yani artık gerisini kendileri düşünsün.
Vallahi berbat bir karar bence. Daha ne söylenecek? Berbat dediği zaman daha üstüne soru sormaya gerek yok. Dileğim onanmaması. İnşallah onanmaz. Aynen yoluna devam eder. Yol açık olsun.
Ya şimdi biz de bilmiyoruz, biz de şaştık. Aniden durup dururken böyle bir olay çıktı. Ama ne için çıkardılar, ne, ne gibi bir olay öyle anlamadık yani. İki yıl önce açılan bir dava da şimdi İmamoğlu zannetmiyorum, yazık ettiler yani. Boş. Bir siyasetçiye yazık etmemeleri lazım.
Ben bir yorum yapamıyorum ben. Büyükler ne derse o olur. Bize bir şey düşmez yani. Elimizden ne gelecek ki bize?
Siyasi yasak getirilmedi bildiğim kadar. Alt mahkemeydi o. Yargıtay aşaması var. Demek ki kanunda, nizamda öyle bir cezayı gerektiren söz söylemiş.
Söyleyeyim.
Suç değilse yüksek yargıdan zaten çıkar.
İki kelime de ben söyleyeyim kızım.
Ayrılır.
Aynısı, aynısı onlar kendileri öyle istediler.
Ma, ma
Kılıçdaroğlu bizzat önüme geçmesin diye akarte etti. Şey var diye Şişli Belediye Reisi. Aynısını yaptılar, ona da aynısını yaptılar. Akarte ettiler. Kendileri oraya kafalarına göre ona, olan adamları oturdular. Kızım işte bu kadar basit. Yani biz çocuk değiliz. Cahil de hiç değilik.
Kimse kimseye çamur atmasınlar. Meral Akşener sanki bayram yaparmış gibi gidip bir kucaklayıp bir görecek. Sanki bayram yapıyorlar. Böyle bir şey olmaz ya. Adamı kesinlikle akart etmek için yaptılar. Kendileri yaptı kızım. Bu kadar, başka yok.
Yerinde bence. Yerinde. Hak ediği.
Ekrem İmamoğlu mu aday çıkar?
Çıkar bence. Çıkar ama hiçbir şey yapamaz bence. Yine bu bizim milletimiz AK Parti'ye verir yani. Vazgeçmez AK Parti'den milletimiz. Ha bu kadar da kazık gitse yine vazgeçmez. Hadi canım.
Büyükşehir almak için bunlar kısa hesaplar. Çünkü burada tarikatların yemleri kesildi. Yani burada biraz daha götürmece yapacaklar. Akan suyun önünü kestiler. Her şey ayan beyan ortada. Kimse macera aramasın. Öyleydi böyleydi değil yani. Hesap belli, kesin belli. Yani bu önceden belliydi. Karar alınmıştı zaten. Sadece zaman bakılıyordu ve neticesine de ulaştılar.
Bence yanlış. Bu ülkede seksen beş milyon vatandaşa soralım, her şey yanlış yani. Nasıl bir siyaset ben de anlamıyorum. Şimdi bunun istinatı var, Yargıtay'ı var, Avrupa İnsan Hakları var vesaire var da var. Bence geri döner.
Ben doğru bulmuyorum yani. Öyle şey olur mu ya? Yani o ona bir şey söylemiş, o da ona bir şey söylemiş. Bunu yok işte siyasi yasak getirme, yok hapis karar. Bu nedir ya? Yani söz konusu Süleyman Soylu yani. Bence yine fevri davrandı. O yani. Sanmıyorum yani öyle bir şey olduğunu. İmamoğlu'nun yeterince destekçisi var. Yani İstanbul dışında da seviliyor o adam. Mansur Yavaş da sevilen bir insan. Ya ben isterim onlar Cumhurbaşkanı adayı olsunlar. Alternatif olsun.
Onların kendi cezalarını verdi onlar. Ben ilgilenmiyorum Ekrem İmamoğlu ile. İyi günler.
Şimdi Ekrem İmamoğlu az bir insan değil. Onun kitlesi var. Sonuçta İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı. Hani öyle bir insanın kolay kolay hapse gireceğini düşünmüyorum. Yatmaz, yatırmazlar. Ki dava basit bir karar buluyorum. Detaya inmiyorum ama öyle teferruatlara takılınıyorsa daha kafadakilerin şu anda daha uzun yıllar halen de içeride olması gerekiyordu. Yani burada bu hikayede yanan bir tek Ekrem İmamoğlu mu? Adalet kime göre, neye göre işliyor? Ben onu merak ediyorum. Bu şekilde.